Tosunların hepsi ayağa kalktı. Bir tanesi hariç. O da burada oturuyor. Ayağa niye kalktılar? Aralarından bir tanesi kesim için dışarı çıkınca bunlar da haliyle ürktü. Anlıyorlar. Bu arada yine demiri kırmışlar. Bunlara demir dayanmıyor. Herhalde Muhammed de ip tutturmuş. Bu da buranın en deli hayvanı. Sen mi kırıyorsun yoksa demirleri? Dur sakin. Çünkü geçen hafta çok bağırıyordu. Bu hafta biraz daha uysal. Dur oğlum dur. Dur. Oo, buradaki demiri de kırmışlar. Boydan boya komple. Size çok sağlam şey yapmak lazım. Bak şu da geldi, kendini sevdirmeye çalışıyor. Gel. Gel seveyim gel. Gel. Dur sakin. Sakin ol oğlum. Aa, sen ayağın mı takıp senin oraya? Bekle, ben seni şimdi çıkaracağım, bekle. Dur geliyorum ben şimdi. Metin abi. Birinin ayağı takılmış ha. Şu en sondaki var ya. Ayağı ipe girmiş.
Ha, kurtarır.
Yok kurtarmıyor, baktım da. En sondaki hayvan.
Ha bak bu ayağı Metin abi. Çok kötü girmiş.
Dur.
Ama
Dur, tamam, dur.
burada ayağa kayıyor bu tarafta da.
Dur, dur, dur. Düşersen şuranın içine sıkıntı olur. Böyle bir şey yok ya.
Nasıl?
Dur işte, dur. Dur.
Biraz şey yapsa çıkartacak da.
Onun kolay var. Bir dakika.
Ha, ip mi keseceksin?
Bırakmadı. Ha? Ne oldu?
Kökten çözüm Metin abi.
Ha, ne yapalım? Burayı da koparmışlar demiri.
Demiri komple kırmışlar ya, boylu boyuna bu sefer.
Ya dayanmıyor. Hayvanlar büyük. Bir de demir paslanmaz. Orası demir. İkisinin kaynama derecesi farklı. Devamlı kaynatıyoruz ama kırılıyor.
Neyse inşallah kurbandan sonra farklı bir çözüm bulacağız.
Farklı bir çözüm. O demiri tamamen iptal edeceğiz. Demir olmayacak.
Yani.
Yemlikler değişecek.
Biraz yükselteceğim.
İyi, evet, yemlikleri yükselteceğiz. Zaten yemliklerin yapılışında hata var. Bu şekilde olmaz.
Kısa olmuş.
Yani bu yemliğin içerisine aşağı yukarı 10'un üzerinde hayvan düştü.
Düşer.
Haberimiz olmasa ölecek.
Bu niye düşüyor Metin abi? Şu taş kısa ya, ayağını atabiliyor değil mi içine?
Buranın yüksekliği normalde bu hayvanın burasına gelmesi lazım.
Ha, ayak boyuna.
Ayak boyuna gelmesi lazım. Buranın aşağı yukarı 80 santim olması lazım. 80 santim olduğu zaman da yemliğin içerisi yukarı kalkması lazım. Şimdi bu hayvan yem yerken kafayı eğiyor, zorlanıyor. Yemi yemekte bile zorlanıyor. Yani bu şekilde olmaması lazım.
Bu işte bir de tecrübe oldu abi.
Burada, evet, burada yani yapılışta bir hata var.
Ya biz söyledik zamanında ama burada Yunus diye birisi vardı. Yok öyle olmaz, yok böyle olurdu, şöyle olurdu derken kafalarına göre yaptılar. Kafalarına göre yaptılar ama böyle olmaz yani.
Olmaz Metin abi, doğru diyorsun vallahi.
Ben söylediğim halde şey yap.
Baya şey de kesiyoruz ha Metin abi, etlik hayvan değil mi?
Etlik hayvan kesiyoruz, evet.
Geçen hafta 2 tane, bu hafta 2 tane.
Bir tane, evet.
Karkas kilosunu kaçtan veriyordu abi?
Şu anda 90 liradan veriyor.
90 lira.
Evet.
Burada kimse olmadı mı gerçekten ayaklarını falan kırarlar abi. Bunlar bakım kontrol şart abi.
Ya yok Allah'tan yani bu hayvanların bir tanesi mesela yemliğe düştüğü zaman hepsi beraber bağırıyor.
He, uyarıyorlar.
Hepsi bağırıyor.
Buradan bir hayvan çıksa da hepsi beraber bağırıyor.
Evet, açıldığı zaman da hepsi beraber bağırıyor. Yani bir iyiliği o orada eğer şimdi uykudayken duyarsan duyarsın, duymazsan sabaha kadar bağırtı çağırtı, birbirlerini sakatlamalar. Ya yemliğe düşen ölebilir de.
Ama bir de Allah nasip ederse kurbandan sonra buraya da bir kamera sistemi döşeyeceksin herhalde.
Evet.
Kamera şart abi buraya.
Ama şart.
İçeriden hayvanları görmek için.
Görmek için evet hayvanları mecbur yani. Ve gerekiyor. Gerekiyor. Ve artı burada da çok hırsızlığın olduğunu söylüyorlar. Öğrencikte. Gerekiyor yani. Mutlaka yapmamız gerekenlerden bir tanesi.
İlk işlemlerden bir tanesi.
Evet. Ben yok, kameracı arkadaşıma konuştum. Tamam dedi. Bilmiyorum, daha aramadım da ondan sonra. Gelip de kamera bağlı.
Bir de yoğunsun abi. Bu aralar çok yoğunsunuz. Habire kurban kesiyorsunuz Ramazan için.
Evet, evet.
Onun da verdiği bir şey var.
Olur. İyi, bu sene bakalım millet ne yapacak yani, nasıl kurban kesecek.
Niye abi? Bu sene kurban bence satışlar erken bile başladı. Herkes kurban arayışında abi.
Kurban erken başladı da şimdi fiyatlar uçuk rakamlarda.
Ya abi öyle de şimdi uçuk rakamlarda da. Şimdi büyük baş uçtuğu zaman küçük baş da uçuyor abi. Yani değişen bir şey olmuyor. Adam küçük baş keseceğine büyük baş kesiyor ortak olup da.
Küçük başa 5000 lira, 5000 liradan aşağı küçük baş yok.
Yani 5000 lira ona vereceğim.
5000 lira şey ettikten sonra 1000 lira 2000 lira daha verip de yani 5000 liraya da bulur yani. Büyük baş hisseye girebilir.
Bulur abi, bulur. Aynen.
Hisseye girebilir yani büyük başında.
Kesen yine dediğim gibi abi kesen. Hani çünkü zaten her şey pahalı abi. Ben şimdi kurban diye yola çıkmayalım.
Al.
Kurbanlık pahalı diyoruz ama artık her şey 2-3 kat oldu. O yüzden bence hani ederi neyse herkes o ederden taçacak yani.
Ya şimdi epey zamandır ben markete gitmiyordum. Çocuk alışveriş yapıp geliyordu.
Dün İstanbul'dayken markete gittim. O da benim hemen evimin yanındaki market. Ve artı BİM'den, Şok'tan, A101'den çok çok ucuz mamulleri olan birisi. Petibör bisküvi. Yani doğru dürüst yani kimse de yemez.
Evet.
En ucuz da oydu. Yani 4 lira, 4,5 lira. Dün baktım 16,5 lira.
Bir de Metin abi şöyle bir şey var.
Ya bu nedir ya?
Önceden yumurtanın mesela en basit örnek. Yani 20 liraya aldığımız kutusu şu an 50 lira abi.
Evet.
E şimdi hani ete pahalı diyoruz ya. Tavuk olmuş zaten 50 lira ufacık bir tavuk abi.
Evet. Evet.
Yani
Tavuk alıyoruz. Doğru 50 lira.
hayvanlar pahalı olacak ama hayat pahalı abi. Bunu önüne geçecek bir şey değil yani.
Hayat pahalı. Yani yapacak bir şey yoktur.
Aynen öyle.
Elimizden gelen bir şey yoktur. Yani bunun da çözümünü de artık yukarıdakiler yapması lazım.
Ya zaten hani kurban bu.
Yani onu.
Üstüne farz düşen, gücü olan, parası olan keser abi. Parası olmayan hani Allah ona da nasip etsin inşallah ama kesen kesiyor abi.
Ya şimdi Eyüp adam niyetlenmiştir. Niyetlenmiştir bu sene için kurban kesme ama nereden bilecek böyle her şeyin %300-400 pahalanacağını?
Pahalı olacağını.
Adam belki yine bir hevesi vardı, o hevesi de belki kursağında kaldı yani. O tür insanlar da var.
Ya inşallah öyle insanların da hevesi kursağında kalmaz abi. İnşallah onları da Allah nasip eder kesmeyi.
İnşallah.
Kendi attı içeri.
Oğlum, nereye gidiyorsun?
Aman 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 aman.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan. Ha, ha. Sus, haline bak, haline bak.
Ne yapıyor? Güneşleniyor mu?
Namussuz sen ha. Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Ama neyse hayvanı kesin de burayı kaynatmam lazım. Orayı burayı kaynatmam lazım.
Özledik hayvanın dilini tutmasını abi.
Oğlum, ne haber? Ne haber oğlum? Ha? Ha?
Heh. Kime niyet kime kısmet abi.
Oğlum?
Metin abi istersen sen yine az bir şey ekmek getir abi.
Ya
Ha geliyor.
gel. Lan. Oğlum gel, gel, gel hele gel.
Önder'in hayvanın dilini tut istersen abi. Önder var ya.
Tamam, onu da tutak fark etmez. Oğlum. Oğlum, ne haber? Ne haber?
Hadi zorlama bizi. Ver Metin abiye dilini.
Havalar böyle günlük güneşlik olunca tosunlarımız daha bir güzel oluyorlar. Yer olacak ki çıkaracağız dışarı gezdireceğiz. Getirin Metin ha.
Götürdüm. <laughs> Bak burada burada. Ha. Hadi. Gel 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 gel. Gel. Oğlum. <laughs> Kıskanıyor kıskanıyor. Birbirlerine vuruyor. Oğlum tamam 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 oğlum tamam.
O vuruyor ya.
Bu da istiyor ya şimdi. Bak görüyor musun?
Bak.
Bak.
Ya böyle bir şey yok ya.
Böyle. Tamam tamam oğlum tamam tamam. Tamam dur ikinize de al al hadi. Al bu senin. Hadi bu da senin olsun.
Hadi kavga etmeyin.
Hadi. Tamam oğlum. Tamam bu kadar. Gel bakayım. Hey gel. Oğlum. Of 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 of. Yeter. Tamam tamam.
Metin abi o çok vuruyor. Gel biz bu tarafa geçelim abi.
Tamam.
Ben onun gibi deli bir tane görmedim ya.
Gel oğlum. Gel oğlum. Ha.
Abi çok kıskanç ya.
Ha. Ha. Ha.
Hah geliyor daha az kalsın.
Ha. Ne oluyor? Ne oldu? Gel. Ha. Bak şimdi evet, burada biraz yem var şimdi bak. Nasıl alacak? Ha. Oğlum. Yok bugün morali bozuk.
Bugün vermiyorlar. <laughs>
Ha.